Selamun aleyküm Dursun.
Aleykümselam Cemal.
La hayırdır gene balığa mı açılıyorsun ya?
Ha böyle bir açılacağım. Bakayım denize ne var ne yok.
La sana şaşırırım kardeşim ya. Ula senin baban, büyük baban hep denize açılarak öldü. Ula sen hala korkmuyor musun denize açılmaya?
Ula Cemal, senin baban, deden, dedenin babası nerede aldı?
Yataklarında tabii ki.
Ula peki sen gece yatağa yatmaya korkmuyor musun?
Nasıl?
Ne var ne yok?
İyilik sağlık Teyo emmi, sen nasılsın?
Hamdolsun iyi. Rühnettin'in de hepinize çok çok selamları var.
Ha o bizim Rüknettin'in.
He.
Nerede ki?
Yunanistan'da. Kahve açtı da Yunanistan'da.
Biz bilmiyoruz kardeş.
Ben kışın gittim da.
Allah Allah.
Gittim ama arkadaş nasıl gittim?
Nasıl gittin emi?
Bir bana sor bir de Allah'ıma. He kardeş. Şimdi gideceğim gün asker sevkiyatı var ya, bütün arabalar asker taşır. Hasan Kalası'nda araba yok. Ulan nasıl edim, neyle gideyim, aklıma Tahsin geldi. Tahsin'in oğlunun Şükrü'nün bisikleti geldi aklıma. Bisikleti aldım onlardan doğru sanayiye. Bakımını makımını yaptırdım, zincirlerimi taktım arkadaş, yola çıktım. Erzincan'ı geçtim. Kopi geçtim, Kızıldağ'a vurdum arkadaş, karkı yemedi. Bir tarafta tırlar yatmış, bir tarafta otobüsler yatmış, kamyonlar yatmış arkadaş. Bende yalan yok, hılaf da yok. He. Ben vurdum geçtim. Geçtim, vicdanım el vermedi. Geri döndüm. Teker teker tırları çıkarttım arkadaş. Otobüsleri çıkarttım, kamyonları çıkarttım. Gece yarısı oldu. He. Bakım evinde 2-3 bardak çay içtim, dedim yola çıkayım. Dışarı çıktım arkadaş, farlar yanmıyor. O kadar arabayı çıkartmışam kardeş. Buna akü mü dayanır? Aküyü içeri aldım, şarja taktım, dedim sabahtan giderim. Neyse sabah oldu. Çıktım yola arkadaş. Ankara, Bursa, Yalova, Topçulardan vapura bindim. Doğru İstanbul'a. İstanbul'dan Trakya'ya. Kapı kuleye geldim. Elimi cebime attım ki pasaportu çıkardım. Beni gördüler. TM ayıp olmuyor mu? Senden de mi pasaport soracağız?
Ha, böyle elim cebimde kaldı. Valla dedim uşaklar sağ olasınız. Neyse, oradan doğru Selanik'e. Geldim Atatürk'ün evinin tam ara sokakta Rühnettin'in kabi. Gittim oraya, Rühnettin beni gördü ya. Demek gurbette. Ola boynuma sarıldı nasıl o? Demek gurbette ola zavallı he. Hasan Kalay'ı anlatıram ağlayır. Hasan Kalay'ı anlatıram ağlayır. Neyse uşaklar bir iki gün böyle ondan gezdik, tozduk. Hep onun evinde de olmuyor kardeş. Gittim otele yerleştim. Ben de yalan yok, hılaf da yok. Neyse otelden çıktım bir gün gezirem caddede. Uzaktan bir bayan gelir ama böyle şık bir bayan. Bana yaklaştı dedi ki Yunanca. Siz Türk müsünüz? Ben de dedim ki evet. Sonra peşine gene Yunanca dedi ki siz Erzurumlu musunuz? He. Ben de dedim ki evet. Peşine gene dedi ki Yunanca. Yoksa siz Hasan Kalalı Teyo Pehlivan mısınız? Beni tanımış demek. He. Ben de ona sordum ki senin adın ne? O da bana Yunanca dedi ki Hatice.
Efendim sarhoşluk başa dert. Şimdiki vatandaşımız da sarhoş olmuş, 80 promil alkole çıkmış. İzleyelim.
Ulan damat, ulan damat bir elime geçireyim, ümüğünü sıkacağım senin lan.
Saffet abi!
He.
Neden senin canın bu kadar sıkkın canım?
Lan Mehmet bildiğin gibi değil lan. Benim damatla babası gündüz vakti içki içip sarhoş olmuşlar lan.
Ya Saffet abi, biraz önce ben onları gördüm. Sarhoş falan değillerdi. Sen sarhoş olduklarını nereden anladın onların?
Mehmet, Mehmet bir düşün oğlum lan, ben Kayseriliyim oğlum, Kayserili.
E canım bununla Kayserili'nin ne alakası var?
Mehmet, benim damatla babası da Kayserili.
E canım tamam, ne alakası var ki?
Lan gündüz vakti aha derenin üstündeki köprüye çıkmış damadın babası altınları tek tek aşağı atıyorlar. Damat denilen salak da altınları toplayıp babasına geri getiriyor.
E ne var bunda?
Ya yapma etme Mehmet, aklı başına topla oğlum. Bak dinle beni. Hangi aklı başında Kayserili körpünün başına çıkar da altınları aşağı atar? Hangi aklı başında Kayserili altınları tek tek toplayıp da geriye iade eder?
Değil mi lan?
Bordi kapışen lo le lo le le lo le le lo hanım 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 o le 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 hanım.
Ulan Feyzo gel oğlum.
Oy.
Buyur baba.
Ulan sana bir soru soracağım ha.
Ha sor.
Oğlum namuslu adam kime denir?
Vallahi bilmiyorum baba. Ya sahi kime denir?
La oğlum yolda bir cüzdan bulup arkadaşıyla paylaşan adama namuslu adam denir.
Vay sağ olasın baba ya, öğrettiğin için teşekkür ederim ha.
Ulan peki namuslu adam yolda bulduğu cüzdanı arkadaşıyla nasıl paylaşır?
Nasıl paylaşır? Cüzdanın içindeki paranın yarısını arkadaşına verir, diğer yarısını da kendi alır.
La oğlum cüzdanı arkadaşına verir, cüzdan içindeki parayı alır, kendi cebine atar.
Bu sene kış erken gelecek değiller. Tarlaları bir an önce sürmek lazım.
He?
Geçen senenin verimi iyi oldu. Bu sene de iyi olur inşallah. Ya kardeşim buraya geldik bir iki laf konuşak. Ben konuşurum, ben dinlerim. Sen beni dinlemiyorsun Turan kardeş.
Ha, uyukluram. Kusura bakma Şeref kardeş.
İyi de kardeş bu gündüz gözü ne uykusu ya?
Uyku abi içirem de.
Benim bildiğim uyku ilacı gece içilir. Sen gündüz niye içsen?
Gece içirem de. Sabah baş ağrısı habiyle karıştırmışam. Yanlışlığıyla içmişem.
Ha anladım. Ya Turan kardeş diyelim ki içmesen bu hapları ya. Allah muhafaza. Alışkanlık malışkanlık yapar.
Yok, vallahi yapmıyor. Ben 20 yıldır kullanıyorum. Hiç alışkanlık yaptığını görmedim.
Ne?
Efendim dilencilik gerçekten zor bir meslektir. Kolay değil öyle saatlerce ayaküstü avuç açıp dilenmek. Tabii ki dilencinin de dinlenme hakkı vardır. Ama gerçekten bu fıkraya çok güleceksiniz. İzleyin.
Allah rızası için şu bir sadaka, Allah rızası için, Allah razı olsun abi. Allah rızası için şu bir sadaka. Allah razı olsun abi.
Lan, lan kardeşim sen kör değil misin?
Diyelim.
Ya buradaki kör dilenci nerede?
Ha, ben onun asistanıyım. Kendisinin acık işi var da sinemaya film seyretmeye gitti.
O zaman ver paramı, ver paramı bakayım.
Olmaz kardeşim olmaz. Prensip var, prensip. Alınan para iade edilmez. Hadi kardeşim hadi.
Ne diyorsun la?
Avukat bey, avukat bey.
Buyurun Sakine Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizde ne var ne yok?
Oho, bizde ne haberler var bir bilseniz. Kulaklarınıza inanamazsınız ha.
Hayırdır?
Şimdi bilirsiniz biz geçen sene kocamla ayrıldıydık. Hatta siz boşadıydınız.
He biliyorum. Avukatınız bendim.
Ha, işte biz o kocamla tekrar evlenmeye karar verdik. Yalnız ben sizi görmüşken bir şey merak ediyorum, onu sormak istiyorum.
Hele bir sor bakalım.
Ha, şimdi ben kocamdan nafaka alıyordum ya. Diyeyim ki tekrar evlenirsek bu nafakayı almaya devam edebilir miyim, edemez miyim?
Vay.
Ehliyetin kaç yıllıktı senin?
20. 18'imi bitirir bitirmez almıştım.
Güzel. Profesyonel sen demek.
Yok, şoförüm.
Tamam tamam. Seni işe şoför olarak almaya hiçbir mani yok.
Allah razı olsun müdür bey, sağ olasın.
Yalnız işe almadan önce eskiden çalıştığın en az iki patrona sormam lazım.
Maalesef soramayacaksınız müdür bey. Çünkü yanlarında çalıştığım iki bey, ben yanlarında çalışırken kazaya kurban gittiler.
Esami.
Efendim, tavla nasıl oynanır? Bilenler bilmeyene anlatsın. Ya da en güzeli <laughs> bizim Maho'dan öğrensin. İzleyin.
Selo, bu partiden sana hayır gelmez. Yenildin artık kardeşim ya.
Allah Allah. Ya kardeş bak, oyun bitmeden pes etmem. Unutma, maç 90 dakikadır.
Ula daha niye direnirsen ki? Bak senin pulların hepsi dışarıda. Benimse yalnızca 8 pulum var. Onları da alırsam maçı kazanırım. Seni de 5-0 yenmiş olurum.
Ulan Reşo, oyun bitmeden bırakmam. Kanımın son damlasına kadar direneceğim ha.
Vallahi bu oyunu almana imkan yoktur ha. Daha niye direnirsen ki?
Ulan oğlum sen ne biçim adamsın ya? He? Sen oyunu oynasana.
Ula bari neden oynamak istediğini söyle ha.
He ula Selo. Yenildiğin apaçık ortadadır. Niye devam ediyorsun ki?
He. Ne biçimsin ya? Lan oğlum belli mi olur? Belki oyun bitmeden buradan bir yanardağ patlar. Belki kahveye sel gelir. Bir zelzele olur. Hem böyle tavlayı karıştırır. Oyunda güme gider.
Allah rızası için bir yardım abi. Allah rızası için şu fakire bir yardım et abi.
Lan oğlum lan, burada geçen hafta dilenen kör bir dilenci vardı. Hani şu gazeve ne okuyordu? Nerede şimdi o?
Ah abi sen benim ortağımı diyorsun ya. O şimdi Alanya'ya tatile gitti abi. Ben onun yerine ben bakıyorum şimdi. Ama hafta sonu biz onunla Marmaris'te buluşacağız. Sen yardımlarını bana ver, ben ona aynen iletirim. Sen hiç merak etme abi.
Değil mi lan?
Efendim, Karadenizli hemşerim ayı avlarsa nasıl avlar? Yok yok, öyle sizin veya bizim bildiğimiz yöntemlerle değil. O kendine has, özel buluşlarla bir izleyelim.
Oo, Dursun ne diyorsun şu an?
Ne edelim uşağım ya? Dolanıyorum ha böyle. Sen ne ediyorsun?
Sana rastla hep sohbet ediyorum işte.
Eh al benden de o kadar.
Nereye gidiyorsun böyle ya?
Ula eve gidiyorum. Ayı avlayacağım da onun hazırlıklarını yapacağım.
Ula sen ayı avlamayı biliyor musun ki?
<laughs> Ula sen ne diyorsun? Bilmez olur muyum? Ha bu civarın en iyi ayı avcısı benim ula. <laughs>
Peki ayıyı nasıl avlıyorsun?
Ula bak şimdi. Ayıyı avlamak için bir çuval un, bir tane kürek, bir tane boy aynası, bir de buzdolabı şarttır.
Ula bunlarla ayı avlanır mı Dursun?
La patlamada anlatıyorum. Bak iyi dinle, başkası demez onu ha. Gidiyorsun önce ormana bir tane bir çukur kazıyorsun. Çukurun başına bekliyorsun ayı gelsin düşsün hadi. Ayı gelir çukura düştü mü hemen gidiyor kürekle unu tokuyorsun ayının başından aşağı. Ayı oluyor bembeyaz. Hemen gidiyorsun boy aynasını alıyorsun gösteriyorsun ayıya böyle. Ayı bakıyor böyle kendini görüyor aynaya. La değil ben olmuşum kutup ayısı. Hemen gidip buzdolabının kapağını açıyorsun. Kutup ayısı böyle soğuklara yaşar ya. O da gelir girer buzdolabına, kapıyı kapatırsın, ayıyı da yakalarsın.
Nasıl?
Ancak çıkabildim evde.
Çok bekledim. Niye geç geldin?
Bugün bebem işe geç gitti. Sen hep bana gerçek çiçek getirirdin. Kuş bu naylon. Neydi naylon çiçeği be Mirat?
Sen de her seferinde o kadar geç kalırsan ki elimdeki çiçek solur. Dünyanın parasını verir ama bu çiçeğe. Ben de bir çaresini buldum. Artık bundan sonra gelmesen bile dert değil.
Efendim, bizim ülkemizde oy isteyen milletvekili çok görmüşsünüzdür. Hani seçim zamanları gelirler ya köylere, sallarlar, palavra, Allah ya Rabbi. Bunları biliriz hepimiz. Ama böylesine oy isteyen bir milletvekili iddia ederim ilk defa göreceksiniz. Fıkralarla Türkiye'de.
Ah! Aman! Geçmiş olsun kardeş.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın? Bir şeyin yok ya.
İyiyim, iyiyim. Ama bu yardımınızı karşılıksız bırakmak istemem. Sizin için ne yapabilirim?
Ben milletvekili adayıyım. Eğer oyunu bana verirsen yeter.
Ben düşünce kolunu çarptın, kafamı değil.
Öyle.
Ay kusura bakmayın Saffet Bey yok.
Yalan söyleme, Saffet Bey içeride.
Allah Allah, niye inanmıyorsunuz ki, yok diyorum.
İçeride.
Ay Allah Allah, yok.
Saffet Bey burada kızım.
Değil.
Saffet Bey içeride. Hadi.
Değil.
Ah canım benim, ay ay ay. En kıymetli arkadaşım gelmiş. Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Şey lan kusura kalmayasın. Hususi bazı işlerim vardı da hani öyle kendi kendime çalışmak istedim.
He.
Tembihlemiştim. Lakin o kadar tembih ettiğim halde içeride olduğumu nereden anladın lan?
Ya nasıl anlamazsın kardeşim, nasıl anlamazsın? Gayet basit. Ben geldiğimde sekreterin ne saçını düzeltiyordu, ne ruj tazeliyordu, ne kitap okuyordu. Harıl harıl çalışıyordu. Demek ki sen içerideydin la.
Deme lan.
Fıkralarla Türkiye güldürmeye devam edeyim.
Hemşerim sen de kimsin? Nasıl girdin içeri?
Ula beni tanımadın mı? Ben çocukluk arkadaşım Dursun.
Dursun.
He. Ula tanımadın mı beni?
Yok tanımadım. Ne istiyorsun?
Ula beni 40 yıllık arkadaşını tanımadın he. Ula sen harbiden kör olmuşsun ha. Kör olduğunu duydum da geldim ha buraya sana geçmiş olsun deme. Sen beni tanımadın bile.
Nasıl?
Hidayet, beni terk edersen eğer kendimi şuradaki havuza atarım. Kendimi öldürürüm. Sonra da...
Kes oğlum kes.
Ay sonra ne yapıyordum ben?
Verin lafını şunun.
Hidayet, beni terk edersen eğer şuradaki havuza atarım kendimi. Ve öldürürüm kendimi. Ben seni sevdiğim kadar kimseyi sevmedim. Ne olur bana geri dön Hidayet.
Hah, işte bunları söyleyeceksin.
Ya hocam söylemesine söyleyelim ama bu biraz saçma olmuyor mu? Yani ben kendimi intihar ediyorsam niye havuza atayım? Daha radikal bir şey yapmamız gerekmiyor mu?
Yapamazsan, yapamazsan. Çünkü senaryo böyle. Havuzla ilgili önemli detaylar var. Sen rolünü oyna yeter. Çay getir para.
Geldi hocam.
Evet, çekirik. Sendeyiz.
Bende misiniz? Ha, şey olarak, yani rol olarak bendesiniz yani, öyle mi? Hidayet, beni terk edersen eğer kendimi şuradaki havuza atarım. Öldürürüm kendimi. Ben seni sevdiğim kadar kimseyi sevmedim, tamam mı? Geri dön.
Kes oğlum kes.
Ay niye kestiniz ki hocam? Biz böyle iyiydik. Hem ben bütün laflarımı da söylemiştim.
Söylemesine söyledin de söylemeseydin daha iyiydi. Sen adamı dövür müsen, aşkın mı ilan edirsen belli değil. Baban hayrine biraz ruh kat, ruh.
Ne katayım?
Ruh, ruh.
İyi katayım.
Ya oynadığın rolü biraz hisset. Düşün ki bir adamı ölesiye sevirsen. Adam seni terk edir. O zaman ne yaparsan?
Ay ne yapacağım hocam? Başkasını bulurum.
Ne?
Fıkralarla Türkiye güldürmeye devam edeyim.
Oo, Maho'nun durumunu pek iyi sanmayayım ha.
Vay vay vay. Tüh lan be. Ula demek Maho da gitti.
Yok daha gitmedi. 152 numarada yattı.
İyi iyi.
Ha biraz önce 3 tane doktor geldi. Maho'ya kontilitasyon yapacaklarmış.
Bu ne taşıyor?
Kontilitasyon. Hani böyle hastayı yatırıyorlar, doktorlar başına toplanıyor diyor ki hani bir hadi böbrekten içeri girelim. Öbürü diyor ki yok olmaz. Karaciğerden içeriye gir, bağırsaktan dışarıya çıkalım. Zaten bu kadar çok adama sorarsan yaralı böbreğin nerede olduğunu söylerler. Bunun gibi bir şey işte ha.
Ula vallahi aferin Haso. Ula seni tebrik etmek istiyorum.
Oh, oh.
Ula ne kadar güzel anlatamadın ya.
Vay. Ya yani 3 tane doktor Maho hakkında ileri geri konuştu.
Şuşte ula. Kimse Maho hakkında öyle ileri geri konuşamaz.
Ula Feyzo, doktorlar Maho hakkında görüş alışverişi yaptı.
He öyleyse tamam oldu.
He, 3 saattir şu odada toplantı yapıyorlar ha.
Bir sonuca varmışlar mı?
He, vardılar. Biraz önce hemşire söyledi. Her biri 500 YTL istiyor.
Oy.
Geçen de kahvede oturuyor.
He.
Ahmet çıka geldi.
Bak lan.
Ne diyorsunuz diyor lan. Lan, lan öldüm vallahi lan.
Git lan.
Lan lan.
Lan Mahmut lan bu lan.
Lan vallahi bu bizim Mahmut lan.
Lan.
La Hasan, Mehmet nasılsınız?
Vallahi biz iyiyik de sen daha bir iyi gibisin.
Lan bu araba nereden çıktı lan?
Lan geçenlerde otostop yapıyordum. Avradım biri durdu, beni arabasına aldı. Lan biraz gittikten sonra tenha bir yere çekti. <laughs> Dedi ki bana, sen dedi çok yakışıklısın dedi. Benden ne istersen iste sana vereceğim dedi.
Sen ne dedin?
Ben de arabayı aldım.
Abo.
Fıkralarla Türkiye. Efendim bu sefer Ege'deyiz.
Rahatsızlık vermiyorumdur umarım. Pat diye böyle oturuverdim ama.
Bank benim bankım der ki elbette oturabilirsiniz.
Çok naziksiniz. Kitap okuyorsunuz galiba. Ne okuveriyorsun? Okuyuvermiştim daha önceden. Çok güzel bir kitap. Sizin kadar olmayı verse de. Duymadınız galiba. Size söyleyivermiştim. Çok güzelsiniz diye.
Maalesef. Ben sizin için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim gari.
Siz de benim yaptığımı yapıverseydiniz. Yalan söyleyiverseydiniz.
Anne!
Ula Feyzo!
Vay Hasan Hoca kurban.
Ula ne arıyorsun burada?
La hele otur otur. Ha.
Ne diyeyim Feyzo burada?
Ya haşa huzurdan balayına gelmişim.
Vay be, tebrik edeyim seni Feyzo.
Vay sağ olasın Haso, teşekkür ederim.
Yani en sonunda paraya kıyıp düğün yaptın ha Feyzo.
Heh, aynen öyle oldu. Ula para dediğin nedir ha?
Yenge nerede?
Yenge?
Ha.
Vallahi o memlekette.
Niye ki?
Ya biliyorsun memlekette benim bakkal dükkanı vardır.
Ha bileyim.
Bakkal dükkanı hep de kapatıp gelmek olmaz.
Ha olmaz.
Ben de yengeni oturtturdum, ben geldim balayına. Heh, benim balayı bitince ben gideceğim, oturacağım bakkal dükkanında. Yengen gelecek balayına.
Uy.
Efendim radar gibi kulağınız olsun ister misiniz? Düşünebiliyor musunuz? Kulağınızı bir açaysınız, ne konuşulursa duyarsınız. İyi mi olur, kötü mü olur? Nasıl olacağını tahmin ediyorsanız, merak ediyorsanız bu fıkrayı izleyin. <laughs>
Hayırlı günler doktor bey.
Oo Turan emmi hoş geldin. Buyur.
Sana verdiğim işitme cihazı iyi geldi mi?
Buyur.
Sen takmamışsan ki. Yoksa hiç mi takmadın?
Yok yok tahira. Bakımını yapsınlar diye senin aşağıya bıraktım. Sana da teşekküre geldim. Bana verdiğin alet sayesinde öteki odalarda konuşulanları hem rahat hem de net olarak duyabilirim.
Yoksa sana radar aleti mi taktık Turan eme? He? Ailen nasıl? Mutlu mu bu durumdan?
Pek sanmıram. Şimdi ben zengin adamam ya. Konuşulanları duyduktan sonra bir haftada 3 kere evvelden yazmış olduğum vasiyetnameyi değiştirmek zorunda kaldım.
Ne?
Oh, oh, gitti bacak. Oh.
Ya hemşerim niye sağına soluna bakmıyorsun?
Ben baktım ulan sağıma soluma, sen birden çıktın karşıma.
Ya tamam kalk seni hastaneye götüreyim kalk.
Oh, oh, yok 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 yok, bacağım kırıldı galiba. <laughs>
Ya en iyisi birilerine yardım isteyelim. Ama hastaneye gittiğimizde benim sana çarptığımı demeyeceksin. Düştüm ayağımı kırdım diyeceksin tamam mı?
Niye ki ula?
Ya yoksa ikimiz de mahkemelerde sürünürük.
Ula sen bana çarptın, niye ben sürünüyorum?
Ya hemşerim buraya trafik lambası yok.
Olabilir.
Ya sen karşıdan karşıya geçtin. Tamam neyse ben sana bir miktar para vereceğim. Hastane masrafını karşılayacağım. Bu meseleyi aramızda kapatacağım tamam mı?
Tamam. 2000 liraya anlaşırız.
Ne? 2000 lira mı? Ya sen kafayı mı yedin? Sen galiba beni milyarder sanıyorsun.
Ula sen milyarder değilsin de ben kırk ayak mıyım?
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.